Son günlerde yapılan açıklamalar iktidarın bir sosyal medya düzenlemesi hazırlığı içinde olduğunu hepimize aslında gösteriyor. Tabii ki burada bahane dezenformasyon. Dünyada konuşulan bir mesele sosyal medyadaki dezenformasyon. Ama Türkiye örneğine baktığımız zaman aslında sansür, otosansür, özellikle muhalifleri susturma çabasının da çok ön planda olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede her fırsatta muhalif sesleri terörist ilan eden anlayış ya da kendi maaşlı trolleriyle bütün muhalif seslere, milletvekillerine montajlarla komplo kuran anlayış bugün dönüp biz dezenformasyona karşı bir düzenleme yapıyoruz derse biz buna çekinceli yaklaşırız. Çünkü Türkiye'de hukukun üstünlüğü hayata geçmiyor. Demokratik kurumların içi boşaltılmış durumda. Bundan kaynaklı olarak biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu her fırsatta söylüyoruz. Bir yıl önce bir düzenleme yapmaya kalktınız. elli altı elli bir sayılı kanunu düzenlediniz. Ne oldu? Biz dedik ki bu süreç yanlış. Önce bütün paydaşlarla konuşun. Bu paydaşlarla bu süreci yönetelim dedik. Ama karşılık bulamadık. Bildiğini okudular. Bir partinin mutfağında hazırladıkları tasarıyı alelacele meclis başkanlığına sundular. Sonra gördük ki meclis başkanlığından komisyona geldi ve birçok sorun içeriyor. İtirazlarımıza kulak asmadan geçirdiler. İşte dediler ki sosyal medya kuruluşları temsilcilik açsın, işte şu cezaları getiriyoruz. Bir yıl geçmeden yine aynı konuları konuşuyoruz. Ve diyorlar ki Almanya'yı örnek alıyoruz biz. Ben önce şunu sormak istiyorum. Hukukun üstünlüğü endeksinde Almanya nerede, Türkiye nerede? yüz yirmi sekiz ülke arasından Türkiye yüz yedinci sırada, Almanya ise altıncı sırada. Diğer taraftan Almanya'nın demokratik kurumları oturmuş, adaletin ve yargının bağımsız olduğunu herkes biliyor. Türkiye'de tam tersi uygulamalarla karşılaşıyoruz. Muhalif sesleri her seferinde terörist ilan eden, suçlayan, on dört yaşındaki çocukların Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği için gözaltına alındığı bir ülkeden bahsediyoruz. Diğer taraftan siz Merkel'e hakaret ettiği için gözaltına alınan birini duydunuz mu? Ya da eleştirdiği için gözaltına alınan birini duydunuz mu? Ya da Merkel'in avukatlarının gece gündüz Almanya'da mahkeme kapılarında şikayet dilekçeleri verip şu bana hakaret etti dediğini duydunuz mu? Duymadık. Türkiye adına baktığımız zaman Almanya'ya örnek gösterirken sadece bir algı yönetimi söz konusu. Bize diyoruz ki Almanya'da bu yasa çıktı. Evet ve çeşitli uygulamalar var ama detaylarına çok iyi bakmak gerekiyor. Asıl usulü örnek alalım önce. Almanya'da usul ne? Yıllarca tartışılmış. Üniversiteler, paydaşlar, kurumlar, hukukçular, meclisteki siyasiler bu tartışmaların içinde olmuş ve sonrasında bir yasa hayata geçirilmiş ki orada da yasa aslında gerçek kişileri koruma çabası içinde. Ama Türkiye'de tam tersi bir niyet var. Türkiye'de niyet Adalet Kalkınma Partisi'nin iktidarını sürdürme çabası. Gerçek kişileri kur- kurtarma, koruma çabası içinde değiller. Tam tersi kendi iktidarlarını sürdürebilme çabası içinde. Bir de bir başka taraf var. İşte dezenformasyondan bahsediyoruz, yalan haberden bahsediyoruz. Cumhurbaşkanı'nın kendisi çıkıp diyor ki bir gün işte İngiltere'de aşı diyor yüz pound'a vuruluyor diyor. yüz euroya vuruluyor diyor ya da Avrupa'da aşı. Sonra bunun yalan haber olduğunu Biz sosyal medyadan teyit ediyoruz. Çünkü ana akım medya Türkiye'de zapturapt altına alınmış. Tabii yine bir örnek vereceğim. İşte Afganistan'dan göçmen gelmiyor diyor. Sosyal medyada sonra görüntüler yayınlanmaya başlayınca yine bir dezenformasyon Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor. Tekrar diyor ki bir göçmen sorunu var Türkiye'nin diyor. Bunları da birleştirdiğimizde ya da Süleyman Soylu'nun akrabaları Sağlık Bakanlığı'ndan şu ihaleyi almış haberine yayın engeli geldiğini görüyoruz. Ya da Adalet Kalkınma Partisi'nin yöneticisinin Ankara İl Başkan Yardımcısının şu ihaleyi almış olduğu, genel müdür yardımcısı olduğu şirketin ihale almış olduğu haberine yayın yasağı engeli geldiğini düşünüyoruz. Aslında bu ifade özgürlüğü, halkın haber alma özgürlüğü ve, ve diğer taraftan da sansür meselesi içinde çok önemli bir denge. Bu dengenin doğru korunması gerekiyor. Yani vatandaşın hakları korunacak ama öbür taraftan da ifade özgürlüğünün, halkın haber alma özgürlüğünün, internete erişim özgürlüğünün de korunması gerekiyor. Bir de gündeme taşırken bu yasayı şöyle dediler. Biz bu yasa içinde e, sosyal medyadaki dezenformasyona hapis cezası da getireceğiz dediler. Bu daha da e, korkut, korkutucu bir mesele bence. Türkiye'de bu hapis cezalarının konuşuluyor olması da aslında sansürü, otosansürü daha çok önceleyecek diye düşünüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu meselenin bir sansür meselesi olmasını değil, gerçekten ifade özgürlüğü, haber alma özgürlüğü ve internete erişim özgürlüğü dengesinin de korunarak yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Siz de bir hapis cezasından bahsettiniz aslında. O zaman şöyle sorayım. Bu getirilecek yeni düzenlemenin mevcut düzenlemeden ne gibi farkı olacak?
E, getirilen yeni düzenleme ile birlikte aslında işte özellikle sosyal medyada e, kendini ifade etmek isteyen vatandaşlara bir de e, hapis cezası kılıcı sallayarak bak sana ulaşırız, seni hapis cezasıyla cezalandırırız e, özellikle tehdidiyle susturma çabası, bir e, sindirme çabası, bir otosansür çabası olduğunu düşünüyoruz. Tekrar altını çizmek isterim. Mecliste bir dijital mecralar komisyonu var. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsüyüm Dijital Mecralar Komisyonu'nda. Bu komisyondan çalışılmamış, sadece bir partinin mutfağında hazırlanan, akademinin, özellikle diğer paydaşların, e, sosyal medya hizmeti veren kurumların görüşleri alınmadan hazırlanmış bir e, tasarının, bir yasanın aslında e, bir gerçekliği yok ve Türkiye'ye bir katkısı yok. Sadece bir algı yönetimi içindeler. İşte Almanya'da var, bizde de olsun çabasıyla özellikle iktidarın sosyal medyadan yükselen sese, Cumhurbaşkanı'nın yalanlarını ortaya çıkaran, iktidarın yanlış yönetimini ortaya seren sese karşı yönetmiş olduğu bir e, sansür çabası olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden bu gündeme geldi bu dönemde? Çünkü aslında iktidarın Orman yangınlarındaki başarısızlığı ortaya çıktı. İktidarın sel felaketindeki başarısızlığı ortaya çıktı. İktidarın göçmen politikasını yönetmedeki başarısızlığı ortaya çıktı. Ve bunları açık açık gözler önüne seren bir sosyal medya paylaşımları zinciri var. Bu da iktidarı rahatsız ediyor. Ama biz tekrar söylüyorum, halkın ifade özgürlüğünden ve haber alma özgürlüğünden yana tavır alıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Yayını kaçıracak Emre.